Ne yapıyorsun bebeğim?
İkinci bölüme hoş geldiniz. Nefes alacak. Siz hadi çıkın dedim. Ben mesaj atacağım. Okey. Gel. Ee, ben onun yanında dursam. Ben onun en iyi arkadaşıyım. Dur. Dur sana koltuk verelim. Tabii. Ben de durmak istiyorum. Hayır. Tamam. Biz gidelim. yirmi dakika geçince. Hmm. Çok fazla uyudum. Ders zili çaldı bile. Hmm. Hmm. Gel o zaman sınıfa gidelim. Ama okul kapanmıştı ve onlara çok kötü bir hayat olmuştu. Hmm, ama okul neden kilitli? Olamaz, okul kapanmış bile. Bilmiyor muydun? Üçün, üçüncü ders okullar kapanıyor. Of, ne yapacağız şimdi biz? Ama yanlarında Kitty ve Havalı vardı. Bence bir plan uygulamalıyız. Sonuçta onlar okulda kaldı, biz de kaldık. Haklısın, ne uygulayacağız? Yanlarına gitmek ve ona C E yapalım. Tamam. Şuraya saklan. Bir, iki, üç, bir, iki, üç. C E! Hayır. Ee, Kitty havalı. Okul kapandı. Sizin burada ne işiniz var? Biz de kaldık işte. Evet. Tamam da biz buradan nasıl çıkacağız? Okul kapandı. Okay. Arkadaşlar biraz yamuk tutuyoruz. Çünkü ben tutuyorum şimdilik. Evet oldu. Ee, üzgünüz. Öf. Size biz yardım edeceğiz. Aynen. Tamam edin hadi. Ve yanlarına acayip ama acayip bir an sonra bir kız geleceklerdi. Onlar da konuşurdu.